şimdi filakeden duygular var patlar volkanlar kaypakma isten çıkmaz hiçbir zaman doğru adamlar var hepsi birer şarlatanlar adresim kayıp girdim çıkmaza birer birer kaybolacaklar basmazsam pusulaya ne der yağlar söndürdük içimizde yanar kenar evvel ev savaş yanlısı olmadığım için evim olmaz kömür veren elbet olacak biriniz bükülen ve boyna ilk gelen recep deli ülkeyi yöneten villada kalan gülen nerede adım ak nerede gezi nerede dersim orada dersim kursağımda kesildin nefisim sesim için bana bok verin sahnede bağırır kardeşlerim olmayız kölesi sikik sistemin hanginiz asıl amacıyla kullandığı bir bir topak gibi şey haberi gelmiyor artık çünkü şehitler sokakta isyan direniş özgürlük diye bağırdık milyonlar ayakta Halk sömürmeyi bırakın artık barış için sil kalkanlar artık kalkanları batırdık ama kısılamaz gırtlaklar disco duygularımla seni halt edecek rap derim. Rap yolunda çok hak terim şerefim onlar silmedim Süslenin bizi bir deyip edip desellerimle de. geldim Toplayıp bavulunuz gidin yoksa en büyük cengi getiririm Cengi haberlerden oluşur rap ortamındaki oluşum Siz milleti soyup soyup anca vekilin cebini doldurun Ve halkına gavatlayan diyen kimse olmaz hoşnut Hoş dedim boşsunuz en azından bir buçuk boş kadar boşsunuz. Sözlerim yaratır mermi etkisi okul yıllarından sonra etkileşim Garip halim bir değişiyim Üç kuruş ülkeyi değişin Bir Ermeni devşirisin Olmasaydı dediğin atamı kestiği tırnak bile değilsin İbo'nun köpeği yazık ki şivan perverin emrinde Utanmadım bu sene o konsere kız erkekli giderken Sen alarken oluyordu kan düşman Türkler Türkçe dil uzatmak söyle olan hangi itin haddine? Hangi itin haddine lan?